Öncelikle yarın 6 Şubat ülkemizde yıkılan deprem felaketlerinin birinci yıl dönümü olması hasebiyle depremde şehitlerimiz başta olmak üzere yitirdiklerimizi burada saygıyla anmak istiyorum. Ailelerine, yakınlarına tekrar başsağlığı dileklerini sunuyorum ve bu vesileyle de görev bölgemizde bütün kurumlar, kuruluşlar ve Türk Sivil Toplum Derneklerinin keza firmalarımızın, işletmelerimizin deprem yardımları döneminde yoğun gayretlerinden dolayı da tekrar teşekkür etmek istiyorum. Devletimizin, milletimizin azmi, kararlılığı ve etkin gücü sayesinde deprem bölgesinde toparlanma çalışmaları çok büyük bir hızla tamamlanmıştır ve devam etmektedir. Bu önemli yıl dönümünde bu vesileyle idrak etmek isterim.